Ülkemizdeki bazı derelerde altın bulunma olasılığı oldukça yüksektir. Türkiye, zengin maden yataklarına sahip bir ülke ve bu yataklardan kopan altın parçacıkları dereler aracılığıyla taşınarak birikir. Neden bazı derelerde altın bulunur? Altının yoğunluğu, altın, diğer minerallere göre çok daha yoğundur. Bu nedenle su tarafından kolayca taşınamaz ve dere yatağında birikme eğilimi gösterir. Kayaç yapısı, altın genellikle kuvars damarlarında bulunur. Bu damarların bulunduğu bölgelerdeki derelerde altın bulma olasılığı daha yüksektir. Erozyon, suyun aşındırma etkisiyle altın taşıyan kayaçlar parçalanır ve altın tanecikleri suya karışır. Türkiye'de altın olan dereler. Türkiye'de birçok derede altın arama faaliyetleri yapılmaktadır. Özellikle Bursa çevresindeki dereler bu konuda oldukça popülerdir. Uludağ'ın eteklerindeki derelerde eski maden yataklarından kopan altın parçacıklarını bulmak mümkündür.